There goes a sight from my soul.
Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bunları biraz bu tarafa alayım diyeceğim ama yerim yok yani. Bu kadar küçük bir alandayım. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte az önce bir video kapattım yaklaşık bir saat önce. Hakikat'e gittim. Hakikat Kırtasiye'den bugün yapacağımız arazi maketi için mukavvalar almıştık. Onu bu akşam, bu gece yapacağız inşallah. Tamamını erdireceğiz bu maketi. Birlikte yapalım istedim onu da. Ee, şimdi bakıyorum bir yapmam gerekenleri bir kafamda tartıyorum. Arazi şeylerini aldım. Çıktılarını aldım. Hoca bize şey söyledi. Şimdi ben size şeyi göstereyim önce bir. Şey şey şey. Bir dakika. Bugün şey yapacağız. Hem arazi maketini hem de iskele maketini yapacağız. Hoca dedi ki isterseniz ayrı ayrı yapın, birleştirin. İsterseniz ikisini bir an bir yerde yapın. İkisi de A üçtü. A üç boyutunda maket olacaktı. Ama ben ikisini birleştirip A iki boyutunda yapmayı planlıyorum. İnşallah güzel olur. Şimdi ben size önce bu ve bu. Şimdi bunu alalım. Bunları şuraya koyalım. Şimdi şu proje alanımız, bu da şey iskele alanımız. İskele yapılacak yer. Şimdi bu ikisini birleştireceğim ve bu boyutta bir maket oluşturacağım. E, hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi bana ne lazım? Bunları kesmek için falçata lazım. Hemen cetvellerim. Kalemim. Şimdi hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Bugüne bitirelim ki pazar günü rahat edelim. Pazar günü de çünkü yapacağımız daha ödevler var. O yüzden hemen başlayalım. Niye böyle oldu? Yanlış mı yaptım ya? Arkadaşlar işler az daha karışıyordu ama toparladım. Şu anda doğru gidiyoruz. Boyut hatası yapıyor, yapmışım ama hani kesimde bir sorun yok. Sizi bir yerleştireyim şuraya bir dakika. Kesimde bir sorun yok. Kesimi doğru yapmışız. Ama e, yukarıdan ben kesmeyi unuttuğum için korktum bir anda yanlış yaptım mı diye. Ama hallettim. Şu anda devam ediyoruz. Dümdüz devam. Kalem, kalem. Nerede? Okey. Kapağı nerede? <laughs> Ya kapa, kapağım olmazsa kalemim kurur. Gitti kalem. Cebimde mi? Yok.
Çok iyi. Her şey çok yolunda gidiyor. Yaptık. Bir şey diyeyim mi size? O kadar fazla almışım ki gerek yokmuş yani buna. Niye böyle bir şey yaptım ben? Zemin yani su olacak aslında, tam yer sıfır yani tam olarak şurası. Ondan sonra katlarını bu şekilde çıkıyorum. Aynı burada olduğu gibi. Her bir çizgiyi keseceğim. Devam edeceğim. Ve burası böyle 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 küçülerek gidecek bu şekilde. Daha yolumuz var. Kim bilir kaç saat sürecek bilmiyorum. Ee, düzenli de kesmeye çalışıyorum ki çünkü tırtık tırtık oluyor buraları. O yüzden birazcık özenle kesmek istiyorum çünkü bir daha hiçbir zaman arazi yapmayacağım. Bunun üzerinde çalışacağız. Yani bunu yaptıktan sonra bir daha arazi yapılmayacak. O şekilde arkadaşlar, devam etmeden önce biraz ara vereceğim. Biraz takılalım yarım saat kadar, ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buyurunuz. Ellerim titriyor. Bence şu anda çok iyi gidiyor. Çok iyi, çok beğendim şu anda maketi. Başta hatalarım vardı ama onu düzelttim bir şekilde, toparladım yani. Şu anda iyi gidiyor. Ee, biraz yoruldum. Hemen doğrulamıyorum. Bel, belden hemen doğrulamıyorum. Böyle bir kalıyorum, yavaş yavaş kalkıyorum. Aslında şu anda saatlerimiz sekiz buçuğa geliyor. Ç- kaçta başladık hatırlamıyorum ama e, düşündüğümden daha çabuk bitti. Yine beni uğraştırdığı noktalar oldu. Başta A üç boyutunda kesmediğimi farz edip bir daha baştan başlayacaktım. Bunu size söyledim galiba. Tam artık ne söylediğimi ne konuştuğumu da hatırlamıyorum <laughs> arkadaşlar yani. Kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi işte öyle gidiyor. Bakalım ee, ne kadar kaldı bilmiyorum. Hemen göstereyim. Şu kadarım kaldı. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, on iki tane izoipsim kalmış. Az kaldı diyebiliriz. Ama iyi gidiyor şu anlık. Devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar kollarım o kadar ağrıyor ki. Şu anda bu kadar oldu. Parmaklarım uyuştu. Bıçağı tuttuğum şey var ya. Tam şu kısmı var ya, pürüzlü bir yer orası. Orayı o kadar çok sıkıyorum ki yani kesmek için. Hala uyuşup karıncalanıyoruz şu an. Açı da mükemmel yalnız. Arkadaşlar sadece şu kadarcık kaldı. Az kaldı. Dayanın. Bitecek. Kaçta başladık hatırlamıyorum ama bayağı uzun bir süre oldu. Ee, çabuk biter zannediyordum ama bitmedi yani. Ee, biraz oyalandım tabii ki ama bir de e, videoları bilgisayara asmak zorunda kaldım çünkü hafızası doldu. O yüzden uzun bir aradan sonra tekrar geri geldik. Kaldı kaç tane? bir, iki, üç tane. üç tane mi? bir, iki, üç. üç tane yapacağız bence. üç tane yapabiliriz buradan çünkü burası yok. Arkadaşlar sonuncuyu yapıyorum. Bitti. Şimdi bunun yapıştırması kaldı. Hepsini teker teker yapıştıracağız. Şimdi hemen buraları bir toplayalım. Sonra yapıştırmaya başlayalım. Silikon takayım bu arada, ısınsın hemen. Arkadaşlar kalemimizi feda ettik. Karışıklığın içinde bulmam imkansızdı zaten de. Şimdi bunu yapıştırmaya hemen başlayalım. Ya bana şimdi sakın silikonun bozulduğunu söyleme. Söyleme yani. Niye yapmıyorsun? Daha sıcak olman gerekir normalde senin. Allah Allah ya.
Belim çok fena. Oy. Ve son parçayı da koyuyorum hemen. Bu şerefe birlikte nail olalım arkadaşlar. Bitti. Gerçekten bitti. Arkadaşlar ödev bitti. Artık ben de bittim. Ufak ufak uykum da gelmeye başladı. Yorgunluk hissediyorum çok. Bir de sadece belimde de değil, bugün yürüdük ya bayağı. O yüzden bacaklarım da ağrıyor. Neyse bu moddan hemen çıkıyoruz. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Bilmiyorum, ben çok bitkin bir haldeyim şu anda. Ufak ufak hani kelimelerim kayıyor. Bize geçen bir hoca şey önerdi, bir, bir kanal önerdi. otuz çarpı kırk diye bir kanal. Belki bilirsiniz. E, mimarlık okuyanlar veya bu tür işlerle uğraşanlar biliyordur belki. Aşırı güzel bir kanal. Ben de size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bence bir bakmanızı isterim. Çok güzel çalışmaları var beyefendinin. Güzel mimari çalışmalar yapıyor. Aynı zamanda öğretiyor da. Öyle yani bugün güzeldi. Bunu da anlattık. İşte tasarıma giriş ödevi böyle arkadaşlar yani. Bunun işte arazisini yaptık. Ondan sonra şuraya, tam şuraya mı? Şuraya galiba. Evet. Şurada ev olacak. Şurada ev olacak. Burada da iskele olacak. Öyle işte bu onun arazisi arkadaşlar. Evin olduğu yer eğimli bir arazi. Şöyle bakın göstereyim. Şurası. Burası da eğimli. Bunlar sıfır virgül beş milimetre. Her sıfır virgül beş milimetre bir metre demek gerçekten. bir bölü iki yüz haritadan. O yüzden her yükseklik sıfır virgül beş olarak gösteriliyor. Ne anlatıyorum ki ben acaba şu an? Arkadaşlar günaydın. Bugün e, dünden devam ediyoruz. Dün en son arazi yapmıştık birlikte. Dedim ki bugün de ağaç ve suyu yapacaktım. Neden size göstermeyeyim? İlginç bir konsept olabilir dedim yani. Nasıl yaptığımı görmeniz açısından. Ağaçlarımı aslında şu an elimde elimde üç tane böyle top, küçük toplar vardı. Bunları yapmayı planlıyordum ama üç tane olduğu için ve gidip almaya üşendiğim için daha önceki projem Domino House'tan kalan bu tellerim vardı. Bu tellerden yapmayı düşünüyorum. Hatta düşünüyor değilim. Şu anda yaptım bile yani. Şimdi bunu yapmaya hızlıca devam edelim. Ee, aynı zamanda suyu da göstermek istiyorum. Burada bir e, sıfır kotunda bir su da var. Onu da mavi bir şeyle göstereceğim. İlişki alanı yok. Belki çöp poşetiyle falan yaparız. Ee, ağaçların böyle arazinin üstünde böyle nokta noktalar var. Onlar ağaçlar. Ağaçları orada nereye konumlandırdıysa biz de bunun üstünde konumlandıracağız hemen. La havle ya. Dün o kadar kötüydüm ki arkadaşlar. Böyle ellerimi hissetmiyordum yani. Kollarım falan o kadar yorulmuş ki en son ne yaptığımı bile hatırlamıyorum yani. Direkt bayılmışım. Şu anda da böyle küçük detayları ekliyoruz. Ondan sonra da işte bu ağaçların arasından buradan böyle bir iskele çıkartacağız. Böyle. Ben evimi bir engelli sporcunun evi olarak tasarlayacağım. Aynı şekilde iskelemi de o şekilde ta- tasarlayacağım. Hani o yüzden evi yaparken belli başlı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor.
Bunun ben çıktısını almıştım. Engellilerde ev düzenlemesi olarak bir çıktı almıştım böyle. Bunları falan okuyacağım, ona göre yapacağım. Bu şekilde devam ediyoruz. Derslerde falan hep kritik alarak ilerliyoruz. İşte hoca neleri yanlış yaptığımızı veya nelerde ne, ne kullanmamız gerektiğini söylüyor. Birkaç çeşit ağaç önerisi vardı. Böyle top kullanın demişti hoca veya işte çivi falan kullanabilirsiniz demişti. Ben de elimde tel olduğu için telle yapma kararı aldım. Bunu nereye yapıştırıyorum hocam? Bu tel yetmeyebilir. Belki birlikte tel almaya gidebiliriz. İnşallah açıktır. Bugün de pazar yalnız. Açık mıdır ki? Neyse olduğu kadar ya. Hoca bir şey demez herhalde. Şimdi arkadaşlar hoca e, pazartesi için çok fazla şey istedi bizden. Yani bizim gruptan. E, arazi maketi istedi. Arazi kesiti istedi. Hadi maketi yaptım diyelim ama kesit konusunu birazcık daha düşünmem gerekiyor. Çünkü ben iki tane iskele tasarımı düşündüm. İkisinden birini seçtim fakat henüz nasıl yerleştireceğimi bilmiyorum. Onun hakkında biraz düşünmem gerekiyor. Bakın arkadaşlar size bu arazi için tasarladığım iskele planlarından bahsetmek istiyorum. Biri şu şekilde. Bir dakika size yukarıdan göstereyim hemen. Biri bu şekilde. Buradan böyle iniyor ve kanolarını buraya koyabiliyorlar. Ve burada da böyle bir mekan gibi bir yer var. Bunun altında da işte kanolarını tamir etmek için belli alanı olacak. Ee, burada da zikzak, zikzaklı bir yol var. Yine burada burayı bu şekilde değerlendirmiştim. Burada da bu yuvarlak alanın etrafında koyabilmeleri adına bu şekilde değerlendirdim. Yani bu şekilde tasarladım. İkisinden birisini seçeceğim. Ama büyük ihtimalle bunu seçeceğim. Yani bilmiyorum, bu daha çok hoşuma gitti bundan sonra. Burada da hani bu yer fonksiyonunu çok beğendim ama yine de bu daha güzel gibi geldi. Şu anda bu kadar oldu. Telim bitti. En fazla bu kadar ağaç yapabildim. Tel alır mıyım bilmiyorum. Belki hafta içi alırım. Tel şu anda çıkıp da alır mıyım bilmiyorum. Zaten açık olduğunu da bilmiyorum. Hemen buradaki suyu da yapalım. Ondan sonra arazi kesisine geçeceğim. Elimde bu renk bir karton var ama bu tam mavi gibi değil. Lila gibi. Bu renk yapsam ne olur ki? Ya da beyaz yapsam. Şu renk güzel. Bu rengi yapacağım. Hemen kalıbı çizelim. Sonra yapıştıralım. Bitsin gitsin şu. Evet arkadaşlar tamamladık. Suyumuzu yaptık. Ağaçlarımızı yaptık. Ağaçlarımızın hepsi bitmedi ama artık nasıl yapacağımı biliyorsunuz. Çünkü telim bitti. Artık ufak ufak bir fikriniz oluşmuştur bence. Hafta içi tel aldığımda bunu tamamlarım zaten. Şimdi videonun sonuna geldik bence artık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.